Büşra Hanımcığım.
Teşekkürler.
Çay.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim Osman Bey.
Lafı bile olmaz Ceyhun Bey.
Ay, her yerden fare çıkıyor ya, gördünüz mü?
Ben bir tanesini kanguru yavrusu sandım, öyle fare olmaz.
İvan o.
Efendim?
Ne?
Biliyorum ben onu en büyüklerinden. O yüzden ismini ben koydum İvan. Ya vallahi besliyorum ben onu. Çok iştahlı maşallah.
Bravo. Ee, ben müsaadenizi isteyeyim efendim.
Müsaade sizin efendim.
Aslında çişe gidiyor ama nazik ya söyleyemiyor. Tuvalette İvan var. Karşılaşırlar. Sonuçta nazik bir fare selamlaşırlar. Uzun nasıl oldu? Uzun.
Ha, İlhan'ı mı diyorsun? İyi, iyi daha iyi dinleniyor.
Zengin değil mi o? Niye burada?
Benim için. Yani öyle dedi.
Sen niye buradasın?
Oh. Kader diyeyim. Kader.
Yazık değil mi size ya?
Ah ya. E, hepimize yazık değil mi bu Osman? Kim bilir sen niye buradasın? Kadın olduğunu başka kimse biliyor mu?
Yok yok bil, bilmiyor.
Hı.
Kimse bilmiyor.
Ben?
Yok, yok kimse bilmiyor.
Ta tamam.
Kimse bilmiyor.
Tamam anladım. Anladım, korkma lütfen. Ben yanlış bir şey mi söyledim?
Osman'ım ben.
Ha. Tamam. Ha. Tamam. Kötü bir şey mi yaşadın?
Osman'ım ben.
Ben... Tamam, çok özür dilerim. Tamam, tamam ağlama lütfen. Çok özür dilerim. Ben öyle muhabbet olsun diye. Os- Osman'sın, Osman'sın sen.
Osman.
Tamam. Hem korkma. Merak etme. Benden de can çıkar ama sır çıkmaz.
Evdekiler ne yapıyor?
Dedemler sofra kurdu arsada.
Ne sofrası kız?
İşte Ramazan sofrası gibi düşün. Herkes bir şey aldı getirdi falan. Bu hacı milletin parasına çökmüş ya yine.
Ee, babam da kimde ne varsa getirsin beraber yiyelim mi dedi.
Öyle demiş vallahi. Babaannem, Kadir amcam falan herkes orada.
Helal olsun. Dinsizin hakkından imansız gelir işte böyle.
Ayağın nasıl oldu?
Ee, geçti sayılır çok şükür.
O zaman işin bitince biz de gider miyiz dedemlerin yanına?
Kalk kız. Kalk şimdi gidelim. İşi ne yapıyorum ki zaten? Otur otur iperiz. Şimdi gidelim. Ne? Ha güzel kızım benim. Ama bir dur üstümü başımı alayım geleyim tamam.
Tamam.
Herkes bir işin ucundan tutmuş. Ben saksı gibi evde oturuyorum Yusuf ya. Acaba diyorum ben de burada mı çalışsam?
Deli misin ya? Burada çalışılır mı hiç? Yakıştıramam sana.
Şey, iş sonuçta o yüzden.
Boş ver tesisi ya. Senin bana verdiğin anahtarlık var ya.
Hı hı.
Ondan yapabilir misin?
Yaparım.
Biraz fazla ama. Şimdi benim bir arkadaşım var, dükkanı var.
Hı hı.
Sosyal medyaya koyuyor. Ona verirsin.
Olur vallahi o çok basit bir şey. Yaparım.
E süper. Denersin. Olursa mis.
Tamam.
Yusuf. Biz çıkıyoruz, burası sana emanet. Zeynep hadi.
Tamamdır abi.
Hala nerede?
Bilmiyorum, buralardaydı.
Şura! Ceyhun! Hadi gelin çıkıyoruz. Babamların yanına gidiyoruz hadi.
Vardiya ne olacak?
Çöplerden izin iste verir onlar Ceyhun.
İyi o zaman ceketimi alayım da.
E hadi.
Ben de iki dakika üstümü değiştirip geliyorum. Çıkın siz.
Tamam hadi. Hadi biz gidelim gelelim onlar.
Gidelim.